Oh, duman tütüyor. Melek Hanım gelmiş demek ki. Keyifler gıcır.
Vallahi baba Zeynep'le karşılaşmasam hiç haberimiz olmayacak ha.
Zeynep evde midir acaba?
Örecek misin saçlarımı anneciğim?
Tam kurusun da sonra öreriz kızım.
Zeynep abla biliyor musun? Annem bana örgü yapmayı öğretti. Selim amca geldi.
Selim mi gelmiş Zeynep?
Yok babamlar. Erkut da gelmiş. Ne işi var bunların burada ya? Selim de gelecek şimdi. Karşılaşmasalar bari. Yok ben biliyorum bunlar kesin olay çıkarmaya geldiler.
Canım sakin ol. Olay falan çıkmayacak. Siz buradan çıkmayın. Ben kapıyı açarım. Sen Elif'le kal, tamam mı?
Tamam.
Ne istiyorsun?
Hiç. Bir geçmiş olsun demeye geldik.
Demiş kadar oldun. Hadi gidin şimdi.
Ne oluyor ya? İçeri almayacak mısın bizi?
Ya niye alıyormuşum ki? Hem sen hangi yüzle geliyorsun hala buraya?
Bir dakika ya. Ben senin hala nikahlı kocanım. Hatırlatayım yani.
Yıllar öncesi kağıt üzerine atılmış formalite bir imzadan ibaretti o evlilik.
Vay. Senin dilin bayağı uzamış ha. İçeride iyi davranmamışlar sana galiba.
Git diyorum sana. Bak gündüz gözüne olay çıkarma şurada, git.
Ne olay çıkarması ya? Olay çıkaran sensin. Biz şöyle kalktık geldik adam gibi bir geçmiş olsun demeye. Yani sen bizi böyle teşekkür edeceğine kocana kovmaktan beter ettin ya.
Baba gidin şuradan ya, rahat bırakın artık şu kadını.
Oo, Zeynep Hanım da buradaymış.
Tamam Zeynep, sen geç içeri hadi.
Zeynep'ciğim sen içeri geç. Elif kızımız yalnız kalmasın.
Yeter ya, gidin şuradan.
Aa bak. Sen kime bağırıyorsun lan? Babanım ulan ben senin baban. Kırarım senin bacaklarını.
Veysel abi, abi tamam abi sakin ol. Zeynep, bak kötü bir niyetimiz yok. Yengeye bir geçmiş olsun demeye geldik. Çiçeğimizi de yaptırdık. Ayıp oluyor ama değil mi?